Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sözcüksel ve sözdizimsel analiz üzerine duracağız. Bir compiler'ın önemli iki tane aşaması. Ardından gelecek hafta bir programlama dili seviyesine çıkıyoruz. İşte değişkenler konusuna geçeceğiz. Ama bugün yine bizim compiler derleyicimizin içindeyiz. Öncelikle sözcüksel analizle başlayıp ardından da parser işlemine geçeceğiz. Öncelikle sözcüksel analiz ve sözdizimsel analiz neydi bir hatırlayalım. Şimdi söz dizimi analizi bir derleyicinin, bir compiler'ın kalbi. İlk çalışan kısım olarak nitelendirebiliriz. Ve bunun içinde de lexical analiz var, sözcüksel analiz de var. Ve burada bir ara kod üretici de dahil bu sisteme. Tabi üzerine ne çıkıyor? Anlamsal analizi de var. Semantik konusu da var. Şimdi biz bugün söz dizimi analizi üzerine duracağız. Burada söz dizimi analizi tamamen gramere bağlı. Bunu geçen hafta görmüştük gramer olayını. BNF'yi tanımlamıştık. EBNF, Extended BNF'yi tanımlamıştık. Şimdi onu biraz daha geliştireceğiz bu hafta. Tabii bu bir programlama dilinde söz dizim analizinden önce lexical analiz yapılır. Bunlar birbirini tamamlayan iki parçadır aslında. Lexical analizi Regular Expression diyoruz aslında. Nedir bu? Chomsky hiyerarşisini hatırlayacak olursak oradaki regular diller sınıfına girer burası. Ama burası context free diller sınıfına girer. BNF. Söz dizim analizi. Ha diyeceksiniz o zaman hocam bu ilk aşama daha kelimeleri bulma, oradaki işte sayıları bulma türünden mi? Evet. Burası o aşama. Ama burası tamamen gramere ait kısım. İkinci aşama söz dizimi analizi. Şöyle bir şekilde anlatacak olursak biz kaynak kodumuzu alıyoruz. Bunu leksemlerine ayırıyoruz. Tokenlarına. İşte tokenlara ayırırken lexical analiz devreye giriyor. Bize tokenları bulan, tokenların işlevini bulan şu lexical analiz. Buradaki tokenları nereye gönderiyor? Sözdizimsel analizciye gönderiyor. Ve sözdizimsel analizi eğer ihtiyacı olursa tekrar leksikal analizciden istekte bulunuyor. Bu nedir diye istekte bulunabiliyor. Birbirini destekleyen bir süreç olduğunu görüyoruz. Tabi buradan sonra artık compiler aşamasına geçiş var.
Burada lexical analizci daha düşük seviyeli kısımken buradaki söz dizimi analizi ise daha yüksek seviyeli kısım. Bunu biraz önce söylemiştik. Daha yüksek seviyeli Context Free Grammar ve BNF. Tabi otomata derslerinizde göreceksiniz. Biz buna push down automaton diyoruz. Bunlar da hep ayrıca otomata derslerinizde göreceğiniz konular. Bunların çok ayrıntısına şu anda girmiyorum. Sözcük analizi isimler ve sayıları bakın topluyor. Diyeceksiniz nasıl topluyor? Biraz sonra örnek vereceğim. Sözdizim analizi ise statement'lar, bloklar gibi daha büyük ölçekli yapıları bir gramer kuralına göre ele alıyor. Bu gramer kuralı genelde BNF çok kullanılıyor. Tabi geçen hafta gördüğümüz EBNF'de, Extended BNF'de ayrıca kullanılmakta olan bir yapı, gramer. Bunları kimlerin kullandığını da ileride göreceğiz. Biz de kendi programlama dillerimizi yaratırken bunları kullanabiliriz BNF'yi. Tabi bu sayede söz dizim tanımını daha iyi şekilde yapabiliyorsunuz BNF'ler sayesinde. Ayrıca parser dediğimiz bu gramerleri işleyen kısımlar, işte sizin source kodunuzdan lexical'e geldikten sonra şu bölümde parser devreye giriyor. Bu parserlar direkt BNF'ye dayalı ve BNF'ye dayalı ayrıştırıcılar bakımı da daha kolay. Siz direkt gramerinizde değişiklikler yaparak parserınızı geliştirebiliyorsunuz. Programlamanın değişmezse değişmez bir kuralı vardır. Burası compiler yaratırken de devrededir aslında. Sözcüksel ve sözdizimsel analizde ilk önemli nokta sadeliktir. Ben bunu öğrencilerime hep söylerim. Kodları çok son derece okunabilir yazın. Şimdi okunabilir yazacağız. Basitlik olacak kodlarda. Anlaşılır olacak. Çünkü şöyle bir kural vardır. Siz kodunuzu yazmaya başladıkça eklentiler yapa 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 karmaşıklık derecesini kodun arttırırsınız ve okuması zorlaşır. Siz daha okunur, daha kolay okunur kodlar yazmalısınız. İşte bu noktada sadelik çok çok önemli. Buradaki sözcüksel ve sözdizimsel analiz de bunu sağlıyor. Sadeliği sağlıyor. İkincisi verimlilik sağlıyor. Çünkü eğer çok karmaşık bir kod yazarsanız tabii ki derleme işlemi daha yavaş olur. Ve bu da bir sorundur. Buradaki sorunu ortadan kaldırmak için de bunların daha hızlı şekilde yapılması lazım. Diğer bir konumuz taşınabilirlik sorunu. Çünkü sözcüksel analizci komutlarınızı topladı örneğin. Bir komut topladığını düşünelim. Store komutu.
Depolama diye bir komut. Eğer bu compiler seviyesinde Unix'te yazıldıysa sadece Unix'te çalışır. Örneğin başka bir komut görelim. Load komutu örneğin. Her ikisinde de çalışıyor. Hem Unix'te, hem Windows'ta, hem iOS'ta. Tüm platformlarda çalışıyor. İşte bu taşınabilirliği etkileyen bir faktör. Peki hocam, Windows için bir kod yazılmış olabilir mi? Evet. Store 2 diye bir kod var mesela. Store 2 diyelim buna da. Bu da Windows'ta çalışan kısım. Ama load kısmı hem Linux hem Windows hem de iOS'ta çalışıyor mesela. İşte burada karşımıza taşınabilirlik kavramı çıkıyor. Ve sözcüksel analizci kısmı direkt bakın şuradaki komutlara bağlı biraz. Buradaki ifadelere bağlı. Bu yüzden de platform bağımlı olmuş oluyor. Ama söz dizim analizi kısmı BNF'ye bağlı, gramere bağlı. Bu yüzden de platform bağımsız olmuş oluyor. Şimdi sözcüksel analize devam edeceğiz.